Birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şunu şöyle. Bugün normalde mobile değil de light oynuyorum. Normalde benim amacım mobil oynamaktı da. Dedim oyunda bir değişiklik yapayım. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmuyorsunuz değil mi? Bakın. Bir dakika, ben şimdi şu şeyi bir kapatayım. Hop bıdık. Tamam. Çünkü ben öyle oynayamayacağım. Evet arkadaşlar, şunu şöyle bir alırsam. Şuraya bir iniş yapayım, oradan da hemen bir bootcamp'e geçeyim. Buranın bootcamp'i Military School. Arkadaşlar bakın, ben bu arada PUBG çok güzel oynarım. Evet bu arada arkadaşlar ben her zaman konuşamayabilirim. İşte savaş mavaş. Bu arkadaşlar bakın, ben bu arada bunda bir de daha hassasiyet ayarlarımı da yapmadım yani. Hassasiyet ayarlarımı yapmadan oynuyorum. <clears throat> Şut kaça at bakayım bir ya. Görünüşe göre bootcamp'te hiç kimse yok. Ama tabii biz yine de bir emin olmak için ne yapıyorduk? Şu. Ben bu arada bunun eğlencesini yapıyorum ya. Zaten bir metre kim gelir? Bakın şuradan şu eve geçsem, oradan orta binaya geçsem, bootcamp benim alan içinde. Alanı bir de bana verirse. Bak ilk kişi bu olarak öldü. 3 kişi. Oynamayı bilmiyor onlar ya. Lan bir geç ya. Ha bak burayı lootlamışlar. Lootlamış olmasalardı. Molotov kokteylini alayım. Arkadaşlar bu arada yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa işte bana yorumlardan yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Oo. Kimdi lan bu? Bu arada ben sanki şurada birisini gördüm. Tamam kankacığım, sen bana gözüktün.
Bak kaçtı ya. Tamam, ben bunu öldürebilirim. M762 güzeldir. Lan onun ben. Arkadaşlar son ben orada birisini daha görmüştüm ama. Bilmiyorum, ben şu altı hemen bir üç çekeyim. Benim zaten o adamı öldüreceğim çok belliydi. Orada sap gibi duruyordu. Ya red Zone bir git ya. Arkadaşlar ben video çekmeden önce belli oynuyordum. Red Zone hep benim kafama doğru düşüyordu ya. Ben bu Red Zone'dan çektiğim nedir ya? Ya da şöyle bir değişiklik yapayım. Şimdi işi riske atmaya gerek yok. Arkadaşlar bu arada siz de iyi oynuyorsunuz yani. Mobil olur, light olur fark etmez. Ben ikisini de oynuyorum. Bana yazabilirsiniz, birlikte oynayabiliriz. Ona göre yani. İnşallah kimse yoktur. Şu lazer almayayım, boşver ya. Uzi. Arkadaş şimdi diyorsunuz neden AKM yerine, bazılarınız diyordur, hepiniz demiyordur da. İşte neden AKM yerine M762 almıyorsun daha iyi falan. Arkadaşlar M762'nin hasarını düşürdüler. Yani bu durumda AK daha karlı oluyor. <clears throat> Public. Yani şimdi gitti. Şuna baksana, her yerde bir şey çıkıyor ya. Benden. Arkadaşlar eğer böyle videoların yani gameplay'lerin daha çok gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. La sadece bir iki abone istiyorum ya. Aa, neden bu kadar çok az lan telefon? Adam mı var ki? Normalde benim telefonum bu kadar kasmıyordu. Buradan bana bir şart bir şey çıkıyor mu lan? Ha? Şuna bak ya.
Arkadaşlar bakın bir de PUBG Lite'de bu özellik var. Enerji içeceği falan içerken koşuyorsunuz bildiğiniz. Bakın. Bu mükemmel olmuş. Adamlardan kaçarken en azından canınızı yenilersiniz. Arkadaşlar size ben şöyle bir haber vereyim. Arkadaşlar ben artık bundan sonra arada sırada Nona Live'da yayın açmayı düşünüyorum. Katılırsanız mutlu olurum. Yani ben sizleri seviyorum ama siz de beni seversiniz. Sizin katılmanızı ben çok isterim. Yani <clears throat> siz katılmadan bir Nona Live olur mu? Başkaları katılıyor. Hiçbir şey yazmıyorlar. 40 kişi geliyor. Hiçbir şey yazmadan geri gidiyorlar. Ben ne yapayım onları? Nona Live'de işte yayın açtığımızda birlikte falan oynarız. İyi oynarız yani ya. Oda kartınız falan varsa oda kartı atarız. Yani böyle şeyler yapabiliriz. Ama Nona Live'e gelmeniz lazım. Şuna bak, gitti drop nereye attı ya. Şurası neresi ya? Daha yakında yok mu yani? Hoppala. <clears throat> Evet, sadece bir kişi çıktı karşımıza. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar liseye geçenler bir yazabilir mi yoruma? Kaç aldınız he? Lise bayağı zor ya. Liseye giriş sınavı. Bak. Şimdi ben ona Rush'a gidiyorum. Onun bana yapabileceği bir şey yok. Ha bak. Arkadaşlar bu oyunda botlar araba sürebiliyor mu? He? Çünkü bot çıktı da. Ya da bu değil miydi? Ana bu farklı herhalde. Bakalım bir şuralara motor var mı?
Ya bak botlar beni bırakın ya. Beni bir salın ya. Ha bak bu adam. Böyle gezmem pek hayırlı olmayacak ama. Nerede lan? Uy, çok iyiydi bu. A4X M4 işte bu. Abiciğim özür dileriz Red Zone abi. Ya abi ya. Abi Red Zone'a nefret ediyorum ya. Ya arkadaşlar bana like'larla aga be alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Arkadaşlar yoksa ben bu el birinciliğe doğru gidiyordum ya. Of. Arkadaşlar ben kendime şöyle bir agabe almak istiyorum. Ben şuradan bir tane klana katılayım da. Neden ben ilk seviye klana katılıyorum? Dükkana geliyorum. Arkadaşlar bu oyunda oda kartı yok mu? Bir de ben size bunu soracaktım. Ama ben sonra göremedim de yani. Abi şunlara bak. Hepsi video sandı ama. Reklam koymuş gibi olacağım ama. Zaten kim ben sponsor olsun. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bir like, <clears throat> 10 like da bu serinin devamını getireceğim. İşte ilk bulduğum silahla falan yap. <clears throat> Mobilde, lite'da neyde olduğunu yazarsanız mutlu olurum. Ama 5 ya da 10 like gelmesi lazım. İkisinden birisi. Onun dışında gelmiyor arkadaşlar. Onun dışında işte ne bileyim savaş gelir. Böyle gameplay ve beni seviyorsanız ve gameplay'imi seviyorsanız Vallahi arkadaşlar ne diyeyim. Kanala abone olmayı unutmayın yani. Görüşürüz. Başka zaman görüşmek üzere.